Aha çeşme. Duralım mı la? Duralım la. Şurada duralım mı? Herkes bizi görür ya. Ha? Bence görürler. Eşeğin örekesi yukarıdan gelen de aşağıdan gelen de. Abi kenardayız. Yani hayvan gibi soğuk var. Abo nasıl esiyor? Nasıl esiyor? Eldiveni bile çıkarttırmaz adama. Kedi köpek mamamız var. Şu eldiven nerede lan? Vallahi bulalım o eldiveni reis. Nereye koyduk o eldiveni? Eldiven nerede eldiven? Boş ver onu. Elimiz dondu ya. Ya nasıl soğuk? Hah. Allah'ım razı gelsin. Şunu şöyle büyütelim de görsünler bizi. Şöyle yapalım. Kaskı çıkartacağız. Yapacak bir şey yok. Kapatacağız. Boş ver Nil Life'ı. Eve gideriz. Donduk. Oo. Ne olmuş mikrofon? Nasıl ya? Mikrofon nasıl yamulmuş o kadar ya acaba? Tamam. Bakayım. Açı var mı? İyi, turuncu olmuş zaten, kapatalım. Şöyle bir dur bakalım. Kahve içelim. Şöyle bir dur. Görelim bakalım. Mikrofon geldi, ses geldi. Şöyle bir pozisyon seçtik kendimize. Çeşmebaşı. Ama ve lakin bildiğin götüm dondu. Yani aşırı soğuk. Aşırı rüzgar var. Öyle deyince bizim macir bir şey vardı. Tekstilde depoda çalışırken. Aşırı mal gel diyordu. Aşağı mı diyordu, aşırı mı diyordu bilmiyordum ama fark etmiyordu her seferinde zaten. Aşağı aşırı mal gelmiş oluyordu. Şimdi şunları bir bağlayalım. Konum olarak da işte yukarıdan gelen görsün. Aşağıdan gelen de görsün inşallah diye durduk. Kahve içtik. İhtiyaçlarımızı giderdik.
Şey güzel. Oy. Ben her şeyi takıyorum ama. Yine klasik gözlüğümüzü takmadık. Neyse önce sonra bunu takalım. Tamam, gözlüğümüz de tamam. Şimdi Neşet Baba. Bismillah. Yokuş aşağı olduğu için. Hadi bismillah. Tabii neye de gidemeyiz değil mi reis? Allah'ım sen koru ya Rabbi. Kayıt var. Kapattık çantalarımızı. Kameramızı da taktık. Çene altında bağladık. En çok burada durunca üşüdüm yani. Hadi bismillah. Tik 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 tik. Bir tane GSC abinin vloguna denk geldim. Yani tutamayacağım kendim. Başkası hakkında konuşmak istemiyorum ama çok canım çekiyor ya. Vallahi billahi yani. Adam yiyor içiyor geziyor ya. Zengin gezmesi videoyu almış. Sevgili Türkan. Onu izleyebilirsin sen. Çok güzel çekimleri var. Böyle anlatımı anlatımı şiir gibi böyle bir şeyler yiyip duruyor. İşte yolculuk böyle şeyler falan böyle metaforlar, benzetmeler. Sonra dedim ki ya dedeciğim ona laf atıyorsun. Tabii bunu koltuktayken, izlerken, Grok'la dertleşirken ne farkımız var diye düşündüm. Hiç farkımız yok. Yutong.
Şöyle değişik türküler eklemiştik. Bakalım onlardan denk gelecek mi? Bildiklerimizden hariç. Hah! Ops.